Başlattım bile. Mert.
Tamam, duydum, başlattım.
Neyse baş geçiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Garry's Mod'da F NAF oynuyoruz. F NAF derken yani roleplay olan.
Evet. Evet.
<laughs> Evet, bir kitap serisi hazırladık. Onu yapıyoruz. Yalnız Ferdi.
Yanlış verdi. O kadar yanlış ki karısını bile bulamadı.
Hı. Oğlum. Neyse geçelim mi?
Evet, hangi karaktere sesleneceğimi söylemeyeceğim. O adam.
Ben yalnız Freddy'yim. Sen, sen babasın.
Evet.
Ben anneyim.
Sen de annesin.
Sen de kız kardeşim, ben de buyum.
O, o zaman sen kendine konuşmuş olursun yalnız Freddy sen sen.
Ha tamam o zaman. O zaman ben gıcık olayım. Yani kar kardeş olayım. Sen de bu olursun.
He. Yani diyorum ki yani diyor, bana diyorsun ki ben abi olacağım, sen kız kardeş olacaksın.
Tamam. Tamam. Geçelim mi oyuna? Geçelim mi?
Senin
Sen hala kıskançlık, bu hala kıskançlık duyuyor.
hmm.
Ya ve küçük kız roleplay'i fazla yapamıyorum da.
Oğlum sen gıcık sesi yapabiliyorsun. Nasıl yapamıyorsun? Sen de bunu kadın seslendirmemek için yapıyorsun.
Ne tamam tamam seslendiriyorum bak. Yippee! Ferdi, Freddy, Freddy, Pizza. Freddy, Freddy Fazbear Pizza gelmek için sabırsız.
Aferin bak öyle yapıyorsun.
<laughs> Sabırsızlanıyorum. Eh.
Ee,
Tamamdır.
ne diyeceğim? Neyse evet dedim. Çok mutlu olduğunu fark ettim. Kardeşim de mutlu biliyorum.
Dave Miller, Dave Miller sen ol bu arada.
Hı?
Dave Miller.
Ha, tamam. Hadi annesi sensin.
Hareket et. Heh.
Annesi sensin ya konuşuyor.
Tamamdır şimdi. Oralar neden boş ya? Bu neden düştü?
Aman benim umurumda değil. Aşırı kasıyor bu arada.
Ula vallahi gelmek de istemedim de neyse ya. Kurallara kurallara konuşamadım.
O sıra Foxy peluşunu uzaktan görür.
Kim lan? Onlar da gitti. Henüz henüz almam lazım. Alsam ben, ben benim adım adım neyse nedir değil. Abi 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 abi. Ay bana o peluşu verir misin lütfen?
Ben mi konuşturayım?
Ben konuştum.
Tamam vereceğim de. Bu peluşu alman için benim sakladığım biletleri bulman lazım.
Ben sakladığım biletleri bul- bulurum abi ben ya. Ben saklambaçta iyiysem bulmakta iyiyimdir. Nerede şimdi bu biletler?
Ama bulmuş bile.
Nerede? Aa buldum hemen. Yuppi. Hmm, çok güzel. Bu.
Neyse ne, ben de geçeyim. Hmm. Ben buradan gireceğim. Lan hayvan, biz buraya bayağı para ödüyoruz cam için. Koskocaman kapı yaptırdık, hala girdiğiniz yetmedi ya. O sırada Bonnie de uyarır. Freddy'ye sessiz olmasını söyler.
Aa, sessiz sessiz sessiz. Çocukları sağır edeceksin. Senin sesini yeni şeyler eklediler ya.
He?
Sağır olacaklar. Sağır sağır.
Bunlar sanki konuştu gibi geldi. Neyse ne. Aha. Abi. <gasps> Hayran kızlar. Anam anam anam. Hayır hayır hayır. Beni bunları göstermeyin. Ben, ben, ben bunu nereden bulabilirim? Sakladığım biletleri bulun. Tamamdır. İşte oradan bir koku geliyor.
Aa, buldum.
Sana söyleyeyim. Ben de gördüğüm şey beş F P S falan. <laughs>
Abi bir aynı anda Garry's Mod açık olunca ve bir aynı anda O B S açık olunca kötü oluyor. Buldum abi. Aferin. Bu peluşu kazanmış oldun. Dur dur abisi de gelsin.
Tamam, birisi geçmiş. Şimdi gidip o peluşu alacağım. Ne? Lan o peluşu ben alacaktım. Kız.
Dur, umarım Foxy'yi sabitle yapmamışımdır. Amin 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 amin. Tamamdır. Yuppi.
Ulan ben alacaktım. Ben bileti buldum buldum. Her zaman eğlenceli çalman mı gerekiyor? Ağzına sıçtığımın kızı. Ulan onu ben alacaktım.
Kavga. Eyvah kavga. Ama ben aldım gördüğün gibi.
Ama önce bileti ben bulmuştum. Yazıklar olsun kız.
Neler oluyor be? Aha. Adamın sevgilisi mi lan o? Yok yok, kardeş bence. Ben izliyorum, kavga severim ben.
Ulan onu ben alacaktım. Bana ver lan. Bana ver. Önce onu, önce onu ben bulmaya gittim. O bileti.
Lan bıraksana.
Bırak lan.
Hem. Şey fazla çekiştirme yoksa yırtılacak. Şişme şişme nerede, şişme şişme. Neydi la, şişme miydi?
Ne?
Şişme ha.
Tamam. Ee, saat tut. Saat tut bir tane kodunu. Yırtılmış gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, videonun ortasında Çağan'a anlatıyorum bunun nasıl işe yaradığını. Kız modu beş beş saat ne oynadım. Beni sorgulamayın.
Konuşturmaya devam et.
Ulan ver lan onu, ağzına tükürürüm şimdi. Bak, ver lan.
Yırtılma sesi. Yırtılma sesi.
Sığmaz. Lan. Hayır.
Lan.
Yazıklar olsun sana, onu oynayacaktım ben ya.
U M P nerede?
Şimdi ne yapacağım?
U M P nerede? U M P, U M P, U M P yok. Lan U M P yok. Heh, tamam buldum. U M P.
Doğru bile söyleyemiyorsun adını hala.
U F M. Aman boşver.
Oğlum hala yaratıcıdasın. Gene seçmeye bas seçmen lazım oğlum. Daha basılı tutman gerekiyor oğlum. Hemen bırakma, ben öyle yapıyorum. Videonun ortasında sana bunu anlatmak stres bastırıyor bana, tamam mı? Oğlum diğer tarafa geçip yapsana. Yani anlatmaya nefret ediyorum. Böyle şeyler anlatmak zor oluyor ya. <laughs>
Tamam yaptım. Hı.
Sağ ol. Hayır. Kafasını soktum. Yazıklar olsun sana.
Ben sen yaptın.
Hayır. Sen bunu çaldın. Benden sonra ben geri isterim. Ama sonra sen kafasını soktun. <laughs> W A A A W A A A W A A.
Amerikan herifi gibi anlattın. Eee, yalnız Freddy'ye haber versem iyi olur. Şşş, Ferdi. Misafir gelecek ha birazdan. Haberin olsun. Lan yanlış yere haber veriyormuşum. Bir dakika. Telsizden. Yalnız Ferdi. Yanına birazdan misafir gelecek. Yaramaz. Severim.
Yazıklar olsun. Ben, ben gidiyorum ya. Sen nasıl kardeşsin ya? <laughs> Yok hayır. W A A A A A A W A A A A A A.
O nasıl anlamın sesi? Benden çaldın lan. <laughs>
Ne? Komedi, tamam mı? W A A A A A.
Lan! Hayır hayır hayır.
Tabii ki de internet açarsan öyle oluyor. Hancım, çünkü sen öğrenemedin.
Abi öyle kasıyor ki.
Evet, çünkü sen bunu nasıl kullanacağını bilmiyorsun. Ben bunu bayağıdır yapıyorum ve öğrendim.
Sen tabi aynı zamanda O B S'yi açmadığın için ve ve bir şey de yapmadığın için, O B, aynı zamanda O B S ya da Garry's Mod oynamadığın için öyle bir şey olmuyor sende.
A Oğlum olsa bile bir şey olmaz çünkü bende bilgisayar var. Tamam mı? Güzel bilgisayar. Laptopuna küfür etmek istemiyorum ama belki gelecekte paramız olduğunda lap daha iyi bir bilgisayar alırız. Al, yap demiyorum, belki diyorum, tamam mı?
Oh be. Heh, konuşturmaya başla.
W A A A lan burada neler var? Aa, Mustafa.
Hmm, bakalım senin günahların ve neymiş kontrol edelim. Hmm. Kardeşinden almışsın bunu. Ama neden?
Aa, kardeşim ben benim hakkımı çaldı. W A A A A A.
Kardeşimin peluştan daha mı değerli lan?
Kardeşim benim kardeşimi yedi. W A A A.
Bak o anı var ya, sökerim he. Sana adam akıllı soru soruyorum. Yoksa seni dondururum.
Oğlum dediğim kardeşim benim hakkımı çaldı. Sonra ben geri istedim. Ama sonra kafası koptu, ben de ağladım. W A A A diye.
Tamam peki. Kardeş, senin kardeşin şu aptal kafadan daha mı değerli? Hı? Ha? Ha?
Ne yapıyorsun lan?
Ben seni anladım. Şimdi
Lan ne oluyor bana? Oh, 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 oh,
Allah!
oh, oh, oh.
Yalnız Ferdi ne yapıyorsun? Adamın ayaklarını mı kok? Şimdi bana yavaş yavaş bak.
<laughs>
Rol değiştirdiler bu arada.
Lan.
Ya da dur düz böyle yapayım.
Kardeşim oldu ya sen
<laughs> Şimdi rol yapmam lazım. Ben bundan pişmanlık duydum ve elli lirama şey vereceğim, kardeşime vereceğim. Kardeşim bunu yaptığım için senden özür dileyip sana elli lira veriyorum. Aha. Oh. Sağ ol abi. Kız peluşu unuttu unuttuk. Sene ben de şu depodaki şeyi kontrol edeyim. Hmm, açsam ne olur?
Lan oğlum hareket edemiyorum. Dondum dondum bu ne? Eee kendimi hissetmiyorum. Her yerimi hissedemiyorum. Ne oldu lan bana? Lan oğlum ayı mı oldum lan ben? Bana hayvan dedi, hayvana döndüm abi. Abi açın kapıyı açın. Open the door. <laughs> Abi abi.
Lan!
İntikam almam lazım abi. Gel lan buraya. Mavi göz. Boklu ayı.
Kız bağırıyor. Lan içeri geç lan. Bu nice.
Lan hayır. Abi abi bak anlamıyorsun abi. Abi bak ay, ayı benim vücudumda.
Yalanlarını bir azadan saklama.
Abi valla valla.
Vallahi değil mi çarpılırsın ha.
Abi yazık bana. Aç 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 aç.
Kardeş sana da mı aynısını yaptılar la?
Ben ulan sana da mı aynısını yaptım lan?
He, ben kardeşime Bonnie peluşu almak için ben de yırttım ama sonra kendimi böyle buldum abi. Bu da benim kardeşimin kılına girdi. Hepimiz aynısı oldu. Evet.
Adam en iyi ki konuşacağım kişiler var he. Siz olmasaydınız ben delirirdim. Bak bıçaklardım kendimi.
Sen yeni mi geldin?
Evet abi ben daha yeni geldim. Kardeşimin konuşmasını yaptım yanlışlıkla.
Belli oluyor.
Ama benim hakkımı yedi o kafa.
Belli oluyor.
Neyse.
Benimki, benimki sarı nazır. Benim kardeşim de sarı nazır. Beni onun sayesinde iki yıldır haps buradayım. İki yıldır.
Abi iki sene mi ya? iki bin yirmi ikiden beri mi?
Hı.
Oğlum ya yazık olmuş.
Ben doksan üç yıldır buradayım lan.
Oğlum abartma, Freddy Fazbear bin dokuz yüz seksen üçten beri var.
O da bayağı yıl sayılıyor. Ben bu yer yeni açıldığından beri ve hala da böyle açıldığından beri buradayım.
Oğlum. Oğlum o kaç yıl oluyor biliyorsunuz? kırk bir yıl oluyor. Ey matematiğin.
Ben kırk yıldır buradayım. Ben kırk bir. Ben hepinizden önce benim. Ben iki senedir buradayım.
Ben de şimdi benim senelerim başlayacak belli ki. Neyse. Video bitti sanırım.
Evet. İzlediyseniz ya da beğendiyseniz... Ay, ne, o ne lan? İyi. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bir de hemen bir duralım. Bir de hemen bir duralım. Size teşekkür ediyorum şu meyve videosunu bir K, bir K kişi izleyen kişilere. Bu videoyu da iki K yaparsanız alkış.
Evet. Hı. Bu arada şu meyve videosunu ikincisini çekeyim mi diye söyleyin bak, söylemiyorsunuz, ben de kararsız kalıyorum.
Ama abone de artık
Hatta bazen video dışı bile kızdığınızı falan düşünüyorum.
ve ah,
Bu arada şu Nightmare House, Entropy Zero'daki şu Nightmare House'u da çekeyim mi? Onu da söyleyin.
büyük ihtimalle sıradaki videomuz olabilir ama ben olacağım çünkü artık bilgisayarıma koruma taktırdım.
Hı hı. Mesela Roblox oynarken artık o olabilir belki yeni hesap açarsa.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like, like atın ve arkadaşlar iki yüz aboneye geçersek sizin istediğiniz her şeyi yapacağız vallahi. Nightmare House oynarız. İstediğiniz oyunları yükleriz. Her şeyi yaparız. Neyse. Görüşürüz.
Oğlum ağzı burnu kırıldı.
Neyse. Ee, büyük